Türkiye'nin bütün keşşafları kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şarjlı silikon tabancaları ile kablolu bildiğimiz, daha önce de tanıtımını yaptığımız silikon tabancaları hakkında bir kıyaslama videosu olacak. Atölyelerimizde çok sık kullandığımız silikon tabancalarımızın şarjlı versiyonları da var. Bugün onlar üzerine konuşalım istedim. Hakikaten artıları eksileri olan silikon tabancaları, kablolu silikon tabancaları arasındaki farkları, faydaları ya da eksiklikleri neler? Bugün onları konuşacağız. Bir kere farklı markalarda şarjlı silikon tabancaları mevcut. Ama bu markaların her biri biraz daha bilindik, kaliteli markalar olduğunu görüyorsunuz. Yine Bosch markası bu noktada hem en çok önerebileceğim hem de daha çok bulabileceğimiz bir marka. Daha önce ürün incelemesini yaptığımız yine Bosch marka bir kalem silikon tabancası da şarjlı olarak hizmete sunulmuş. Bunun da performansı bugün sınayacağız hep beraber. Ama yine tabanca formunda Bosch'un ürettiği silikon tabancası da mevcut. Steinel markasının da bir şarjlı silikon tabancası mevcut. Piyasada, yapı marketlerde farklı markalardan da bulabiliyorsunuz. Rapid markasında olduğu gibi. Performanslarını da gelin hep beraber görelim. Bir kere silikon tabancanız şarjlı ise bir şarj ünitesi de doğal olarak paketinizle birlikte geliyor. İşte Bosch için söyleyeyim, şarj ünitesinin arkasında hatta silikon haznelerinin de olduğunu görebiliyorsunuz. Bu sizin için güzel bir imkan. İşte atölyelerde ben bu üniteyi, bu birimi çalışırken olabildiği kadarıyla kullanmamaya dikkat ediyorum. Çünkü öyle bir an geliyor ki silikon bulamıyorsunuz. Bu silikon mumları sizin ürününüzü, etkinliğinizi kurtarmış oluyor. Şarj ünitesini şöyle gösterdiğimde şarj sağlayan işte iki artı ve eksi kutupları barındıran bölümü görüyorsunuz. Şarj ünitesini oturtturduğunuzda otomatik olarak şarja geçiyor. Bosch şöyle de bir güzellik yapmış. Akacak silikonu da haznede tutacak bir havuzda yerleştirmiş bize. Hem tasarım olarak hem işte şarj ünitesi noktasında baktığınızda da başarılı bir tasarım bence. Performansına bakalım hep beraber. Bir süre açma butonuna işte 1-2 saniye bastığınızda şöyle göstereyim. Yeşil Yeşil led yanıp söndüğünü görüyorsunuz. Burada iki tane led kısmı var. Hatta birinde aktif olduğunu görüyorsunuz soldaki ledde. Sağdaki ledde bir benzin pompası. Sağdaki ledde benzin pompası işareti var. Şarj azaldığı zaman size uyarı veriyor. Yani çalışmanız sırasında bu pompa, benzin pompası ikonlu led lambanız yanıyorsa eğer, yaklaşık işte bir 3-5 dakikaya kadar diyor ki size silikonumuzun şarjı, tabancamızın şarjı bitecek. Ona göre etkinliğinizi hazırlayın ve şarj ünitesini takın. Bu yönde de fonksiyonel bir led yerleştirilmiş. Ucunu şöyle bir hafif göstereyim. Açtıktan hemen birkaç saniye sonra ısınmaya başlıyor. Akışkanlığını görmenizi isterim. Tabii diğer kablolu silikon tabancaları kadar aktif, hızlı bir performans beklemiyoruz bu silikon tabancalarında. Ama kablosuz olma rahatlığını görüyorsunuz. İşte çalışmak istediğiniz mekanda prize bağımlı kalmadan, işte dışarıda bir etkinlik yapacaksınız bahçede, uzunca bir zaman size yetecek bir enerjiyi içerisinde barındırıyor. Makinemizin yapıştırma performansını da göstermek isterim. Evet, silikonumuzu yeterince sıktım. Diğer ahşap parçamı yerleştiriyorum. Bir süre bekleyeceğim. Silikon tabancanızı şarj ünitesine yerleştirdiğinizde sürekli şarj halinde olacaktır makineniz. O yüzden hani masa başı çalışıyorsanız eğer şarj ünitesinde durması kesinlikle önerilir. Performansını görmek isterseniz eğer, evet, yapıştırmayı gerçekledim ve diğer kablolu silikon tabancalarıyla eşdeğer olduğunu görebiliyorsunuz. Çok sıkı bir yapıştırma gerçekleştirdi. Diğer bir silikon tabancamız Steinel'ın şarjlı silikon tabancası. Yine bu makinemizin de bir açma kapama butonu var. Bosch silikon tabancamızda olduğu gibi solda ve sağda iki tane led yerleştirilmiş. Bu ledlerden soldaki yeşil yanacak. Sağdaki ledimiz de şarjımız azaldığı zaman yanıp sönmeye, kırmızı yanıp sönmeye başlayacak. Bu durumda da şarjımızın azaldığını ve şarj ünitesine takmamız gerektiğini bize uyaracak.